Şu an dünyaya baktığınızda kadınlar arasında sanırım bir test yapsak 100 kadından 90'ı maskülen erkek ister.
Evet.
Ama 100 kadından 10'u maskülenle evlenip 80'i beta ile evlenip alfalara aşık oluyorlar.
Burada kadınların babayla ilişkisinden mi geliyor? Ha?
Geleceğim.
Ah babalar, ah analar.
Hele hele bizim Türk kadınları için söyleyeyim. Ben artık yalam olduğum için linçten, o yüzden çok sorun değil.
Estağfurullah.
<laughs> Bizim kadınımız güçlü erkeğin yanında durmayı bilmez. Güçlü erkekten kastımız ne? Dikkat et şimdi, bizde çok büyük avantajı vardır gaylerin. Sosyal olarak medyada filan acayip korunur, kollanır. Onların öyle bir şey yapılanması vardır bilirsiniz.
Hı hı.
En yakın arkadaşları hep kadındır. Siz hiçbir lezbiyenin yakın erkek arkadaşı gördünüz mü?
Ben çok lezbiyen de görmedim.
Ve kadınlar matili ben gördüm işim gereği.
Gay gördüm de. Hı hı.
Seans yaptım yani. Kadınlar matinesine gidin, işte Kuşum Aydın, değil mi? İşte Fatih Ürek, Zeki Müren, Bülent, hani hep kadınlar güç.
Hep kadınlar var.
Yani oraya sen Cüneyt Arkın'ı çıkardığında ne yapacağını bilmiyor.
Evet, elimiz ayağımız birbirine dolanıyor. Ama onunla hemen bağ kuruyoruz. Ya da içgüdüsel olarak onu kabul etme, koruma içgüdüsü mü?
Ya orada şöyle bir şey var. Yani şimdi kadının erkekten ne aradığının şeyi değişti son yıllarda.
Ne arıyoruz?
Valla
Belamızı mı arıyoruz, Mevlamızı mı?
biraz bela aranıyor. Şimdi baksana seküler kadınların tamamı şu an evde kedi köpek yalıyor.
Evet.
Böyle aşkım, bir de aşkım, evladım bilmem ne. Sen bilirsin. Çünkü doğada bunun karşılığı var. 40 ile 50 yaşlarında artık rahimler alınır. Erken menopoz gelir. Memeleri aldırır. Yerine olsun implant böyle.
Yumurtalar dondurulur.
<laughs> Onlardan omlet ama sonra biliyorsun. Yani. %100 yumurtanın 98'inin omlet olduğu bilgisini biliyorum ben.
Evet, çok kalitesiz. Spermler de kalitesiz, yumurtalar da kalitesiz. Ne oldu bize?
Nasıl kalitesizleşmesin sperm? Yani erkeğe baksana şimdi. Bak orantısız bir, bak Türkiye'de şöyle net bir sıkıntısı var kadınlar. Binlerce kadınla çalıştım. Şimdi bana çok kızıyorlar. Sen kadın düşmanı mısın? Böyle nasıl konuşuyorsun filan. Ya sen cahilsin.
Siz düşman değilsiniz.
Ben düşman düşman, sen cahilsin. Çünkü o kadar alışmışlar ki pofpoflanmaya. Kadın egosunu, papatyalarım, çiçeklerim, yok erkekler sırtlandır, kaplandır, krokodildir, bilmem nedir. Öyle alışmışlar ki. Batıyorsunuz ya. Batıyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bir de bu kültürdeki hangi tip kadından bahsediyoruz şu anda?
Bak dinle. Şunu hepsi, hepsi, hepsi.
Hepsi mi için mi?
Bütün sosyoekonomik düzeyde bütün kadınlar Türkiye'de by default mağdur, by default haklı, By default şımarık.
Sonuncusu ne?
Şımarık.
Şımarık.
Ben Avrupa'da yaşıyorum. Bir ayağım benim Avrupa'da. Bu Türk kadını şunu görmek zorunda. Lütfen gitsinler Avrupa'ya. Oradaki kadınların, ah teşekkür ederim, tevazunu görsünler. Benim İtalya'da çok sık gittiğim, ben Floransa çok severim orada.
Kadın olma halini mi unuttuk biz? Yani kadınların para kazanmaya, hayatın içinde birazcık daha görünür olmaya başladığımızda bir şeyi unuttuk sanki.
Bir dakika dur, dur. Şöyle, ananızın devamısınız.
Evet, onun titizliğine hasta olurdum aynısıyım.
Mutsuz, mutsuz, kurban, haklı, mağdur, söylenen şımarık ananızın uzantısınız. Kopa ayrışamıyorsunuz.
92 yaşındasın anacığım, sana seyrettireceğim burayı.
Tabii ki seyretsin. Ellerinden öperim. Benim anam da öyle. Biraz şey yapıyor, hemen şımarır. Bak İtalya'da, Floransa'da benim çok sık gittiğim bir, hep aynı otelde kalırım filan. Bir tane pastane var bizim köşede. Bir kız çalışıyor pastanede. O kadın oradan Ctrl X, buraya Ctrl V. Daha havalimanından giden kadar 7200 tane evlilik teklifi alır. Su gibi bir kadın. İsmini de biliyorum. Biz günaydınlaşıyoruz filan.
Hı.
Sana tevazunu anlatamam. Pastanede önlük takıp işte sandviç veriyor, macchiato kahve servisi yapıyor.
Su gibi deyişiniz çok enteresandır. Su gibi kadın.
Bellissima. Yani öyle.
Muhteşem.
Bizim oraya şey, bizim kadını koy. Kahve sütlü mü olsun şeker. Yani nevrozu niye döküyorsun ki bana? Anlatabiliyor muyum? Markete gidiyorsun. Başka bir şey alacak mısınız? Kasayı kapatacağım diyor. Şımarığa gelsen. Koca kadın 75 yaşında Almanya'da Röve'de, markette tezgahta Guten Morgen, Guten Abend, Dankeschön, bitteschön.
Sevgisizleştik.
Sevgisi, hayır, sevgisizleştim diye bir şey yok. O sevgiyi bulacaksın. Arayacaksın.
İçeride hepsi asıl.
Bizde şımarıklık oturuyor. Kaşık ağzıma gelsin benim. Gel sen beni sev.
O yüzden mi?
Bizde herkes alacaklı ya. Böyle bir toplum olur mu ya?
O yüzden mi erkekler?
Herkes alacaklı.
O yüzden mi Türk erkekleri yabancı kadınları?
Ya ne zannediyorsun? Birinci aradıkları şey ne? 20 yıldır söylüyorum. Bak kaç tane test yaptım ben. Bildiğin test yaptım. Birinci kriter ne biliyor musun? Güler yüz. Şimdi bunu söylediğin zaman da hemen bizim de yüzümüz niye asık acaba sizin yüzünüzden? Ya hala devam ediyor bacım. Bizim insanımızın hayata bakış penceresinin ne kadar arızalı olduğunu son 20 yıldır anlamadınız mı?
O zaman şurada devreye giriyorum.
Ne olursa bazı şeyleri değiştirmeyi düşünüyorsunuz.
Biraz
Daha ne olması gerekiyor?
şimdi onu biz sizden önce Emel'le yaptık bir kısa bir söyleşi.
Hı.
Kadınları genel olarak söylüyorum. Bir sorun olduğunda kadın konuşmak ve karşı tarafla birlikte bu iletişimi tamamlamak ister. Türk erkeğinin genel tavrı şu.
Hı.
Türk erkeğinin genel tavrı derken kendi deneyimlerimden tabii yapıyorum. Kimseyi zan altında bırakmıyorum. Ya konuştuk ya, konuşmadık diyorum. Ya ne konuşacağız diyor, hallettik ya. Halletmedik, konuşulması gerekiyor. Şimdi Türk erkeğinin bir kısmı ya da benim gördüklerimde bir kaçma, bir sorunları çözme değil, üstünü örtme gibi bir durumu var.
Doğru.
Şimdi kadınların, Türk kadınlarının bu hesaplaşma ve helalleşme kısmı eksik kaldığında suratı da asık kalıyor, ilişkide yara alıyor, her şey yarım gidiyor.
Doğru.
Şimdi burada madem erkeklik kültüründe konuşuyoruz ya, yani konuşulmayan bir erkekliği konuşuyoruz burada. Ve burada annelerin rolü, eşlerin rolü, kadınların maruz kaldığı durumlar erkeklere yansıma haline karışık.
Hı hı.
Neden biz ilişkilerde iletişimi sağlayamıyoruz? Yani yaptığınız bu kadar seanslarda neden erkek üstünü örtüp ne var ki konuşulacak deyip kaçmayı? Ya varsa kırılacak, kırılsın dökülsün be ama iletişim iyidir. Ne dersiniz?
Şimdi bunun en temel sıkıntısı Breakfast at Tiffany's. Tiffany'de bir kahvaltı. Bu insanlar çok cahil ailelerden geliyorlar. Zaten iletişim ailede başlar. Kimse kimsenin sorununu sormuyor. Kimse herhangi bir şeyi çözmüyor. Bir tane oradaki en alfa, en erkek, kimse en büyük diyor. Herkes ona uyuyor. Adamın böyle bir kültürü yok. Yani burada kadın erkek, kadının da böyle bir kültürü yok. Bizde niye? Sanat yok, o yok, bu yok, bilmem ne yok. Şimdi baktığın zaman bu adamın hayatında kaç tane hobisi olmuş? Ne hobisi var?
Bilmiyorum.
Söyle bana.
Erkekleri çok sonradan tanıdım.
Benim babamın hobilerini söylesem anlatabiliyor muyum? Ben hobilerime yetişemiyorum zaten. Çünkü böyle olsa erkek böyle incelir. Hobisi olan erkek incelir. Bir aile geleneği olan bir ailede hobisine vakit, para ayırabilecek bir kültür varsa orada dile iletişim başlar.
Başlıyor.
Ben dedim ki ya hayırdır ne oldu? 2 gündür yüzün asık gibi. Kaç zamandır soracağım, biraz bir gün falan bekleyeyim dedim, acaba hani geçici bir şey mi diye.
Hı hı.
Hayırdır yavrum bir şey mi var derim yani bunu. O herif onu görmez ki. O çünkü adam söylemiş, anne yapmış, anne ağlamış.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani eğitimsizliğin gel ve çok enteresan bir şey söyleyeyim. Daha geçenlerde şeydeyiz, Göcek'te. 3-4 tane kızlar böyle geldiler işte, bizi tanıyorlar. Benim bir de bir arkadaşım var. İşte tekneye mekneye gidiyoruz. Bir muhabbet oldu ayaküstü öyle. Kopenhag hangi ülkenin başkenti dedim, bilemedi. Bizim şunu anlamıyoruz biz.
Coğrafya.
Dünyada bu kadar cahil az toplum kaldı. Bizim insanımız kibirden küfelik, cehaletin karanlık dehlizlerinde geziyor.
Markalarla, etiketler.
Bak Avrupa'da Bulgar'ın köylüsüne git. Bulgaristan'da. 5 tane başkent say, sana ülkesini söylesin. Biraz kendimize gelmemiz lazım. Çünkü dikkat ederseniz artık evlilik sayısı ve çocuk doğurma şeyi acayip düştü. Eğer böyle gidersek bu aynı zamanda milli güvenlik meselesi.
Evet.
20 sene sonra Arapça konuşacağız hepimiz. Çünkü Suriyeliler sağ olsun 7'şer 9 karette karette gibi doğuruyor kadınlar. Yani dolayısıyla işte Amerikan hastanesine gidin, ben bir miktar yumurta bırakayım, lazım olur. Yıllarca bak benim işimin yarısı birilerini evlendirmek, birilerini boşandırmakla geçti.
Boşanmaların temel sorunu mu?
Dur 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 dur. Yani şimdi.
Hı. Yavaş yavaş.
O yüzden meseleyi çok iyi biliyorum. Benim Osmaniye'den danışanım da var, helikopter olan danışanım da var. Benim Bağcılar Meslek Lisesi'nde öğretmen danışanım da var. 6,5 milyon takipçili Instagram'ı olan oyuncu danışanım da var.
Sorunlar ortak mı?
Aşağı yukarı öyle. Biz içindeyken farkında değiliz ama uzun zamandır söylüyorum, biz sevme kasımızı yitirdik. Biz sevemiyoruz. Annelerimiz bile artık çocuklarını sevmiyor. Yönettiği çocuğunu seviyor, yönetemediği çocuğunu sevgisinden mahrum bırakıyor. O yüzden en tırnak içinde saf sevgi olan kedi köpeğe meylediyoruz. Köpeksiz en iyi dost bu. İşte barınaklar, aman mama verelim. Çok iyi anlıyorum. Bu bir aslında depresyona karşı bir direnç, bir iyileşme girişimi. Ama bunun sonu iyi değil. Hala Avrupa'ya gittiğimizde insanları el ele, bak hele İtalya'da, Yunanistan'da. Hala da 70, 80, 90 yaşında el ele görürsün o insanları. Ve dikkat edersen o insanların hayatına hiçbir zaman Range Rover'ları olmamış. Hiçbir zaman o kadının evini başka bir kadın temizlememiş. 3 çocuk doğurmuş, üçüne de o kadın bakmış. Yani burada bizde başka bir sıkıntı var.